0 kilometre otomobillerin ikinci el arabalardan daha uygun fiyatlı olması, daha doğrusu görünüşte öyle olması bitecek mi? Bitecek arkadaşlar. Yani bu zaten sürdürülebilir bir durum değil. Yani arabanın 0 kilometresi 1,5 milyon, ikinci eli 1,8 milyon ya da arabanın 2023 modeli 1,5 milyon, 2020 modeli de 1,5 milyon gibi bir durum sürdürülebilir değil. Yani bunu çoğu kabullenmiyor ama bu sürdürülebilir bir durum değil. Yani ikinci el otomobiller sıfırdan pahalı olmayacak. Ha bu ne zaman olacak? Ne zaman geçmişe döneceğiz? Bu konuda gerçekten hani net bir tarih vermek çok zor. Ama bu yönde değişim olacağı yönünde önemli sinyaller alınmaya başladı. Ne mesela bunlardan bir tanesi? Merkez Bankası'nın faizi arttıracağına kesin gözle bakılıyor. Eğer bu faiz arttırımı bazı yerlerde konuşulduğu gibi yüksek olursa işte o zaman bu ikinci elin gerçek yerini bulması daha hızlı bir şekilde gerçekleşecek. Ya bu kaçınılmaz bir son. Hani bunu oturup burada şu anda ben uydurduğum gibi bir şey söz konusu değil. Sürdürülebilir bir şey değil. Yani şu anda bir yokluk var, araba bulunmuyor, sıfır almaya gittiğin zaman elden 300 bin lira istediler falan gibi bir durum var. Ama bu durum bitecek. Bittiği zaman da ikinci elin fiyatları gerçek değerini bulacak. Buradan şu sonuca varmayın. Hani arabalar ucuzlayacak falan gibi sonucuna, onu dediğim sonucuna varmayın. Arabaların kaç para olacağını hala bilmiyoruz. Ama bunda bile biraz biraz bazı şeyler belli olmaya başladı. Yani kurun belli bir noktaya gelip orada en azından sabit kalacağı düşünülüyor. Kredi faizlerinin arttırılmasıyla birlikte insanların araba satın alma riskine girmeyip parasını bankada faizde kullanabileceği düşünülüyor. Aynı zamanda kredi faizlerinin yükselmesiyle birlikte ekonomide de biraz dengeler değişmeye başlayacak. Yani mesela bugün bayağı araştırdım. Maldan kaçış, hani maldan kaçış gibi bir şey gündeme gelebilir. Hani yükselen faizlerle insanlar borçlarını kapatmak için, banka borçlarını ödemek için ellerindeki malları satabilir. Dediğim gibi hani bunun ne zaman olacağı belli değil. Ama bu durum sürdürülebilir değildi ve yavaş yavaş değişimin ayak sesleri duyulmaya başladı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.